Sevgili dostlar merhaba. Çarşambadan beri biliyorsunuz Aksigorta evden çalışıyor. Eminim ki sizlerin de bir kısmınız ofisinizde, bir kısmınız evinizden çalışmaya başladınız. Aslında son birkaç haftadır bizim bile bildiğimiz tarihin ötesinde çok ilginç bir dönemden geçiyoruz. Eminim ki bu dönem sonunda gelecek nesillere anlatacağımız çok ilginç hikayeler biriktireceğiz. Yine umuyorum ki bu dönemin sonunda hepimiz daha da sağlıklı, akıl ve bilime bir daha ayrılmamak üzerine bağlı bireyler olacağız. Ve hep birlikte birbirimizi kucakladığımız günleri şimdiden özlemle bekliyorum. Böyle bir dönem hepimiz için zor. Diğer taraftan da müşterilerimizin öncelikleri değişmesi dolayısıyla yeni iş taleplerimize zorlukla cevap alıyorsunuz. Bazen yenilemeleri takip etmekte zorlanıyorsunuz ve o normal alıştığımız düzenin dışında farklı bir iş düzeninde, farklı bir yaşam şeklinde çalışmak durumundayız. Ve bunu yaparken de aslında ofisimizde değil, evimizde çalışıyoruz. Eskiden bir laf vardı, eve iş getirdi derlerdi. Şimdi aslında eve iş getirmiyoruz, işi eve götürmeye başladık. Bu dönemde sizlerin zorluklarının farkındayız ve Aksigorta olarak bu bambaşka sloganımızda anlattığımız gibi bambaşka bir deneyimi sizlere yaşatmak istiyoruz. Gelirinizin azaldığının farkındayız. Nakit akışlarınızın zorlandığının farkındayız. Evdeki zaman geçirirken evde eğlence ihtiyacının olduğunun farkındayız. Daha yüksek internet erişimlerine sahip olmanız gerektiğiniz farkındayız. Çocuklarınızı eğlendirmek zorunda olduğunuzun farkındayız. İşte Aksigorta bunların hepsine cevap verecek acente destek paketini bugün açıklıyor. Aksigorta destek paketi üç ayrı kısımdan oluşuyor. Birinci kısım işinizin yanındayız. İkinci kısım senin yanındayız. Üçüncü kısım geleceğinin yanındayız. Biliyoruz ki zor bir dönemden geçtiğimizi söylemiştik. İş performansımız çok etkilendi. Nakit akışlarımız azaldı. Komisyonlarımız azalmaya başladı. Ama bir taraftan da çocukların okul taksiti yerinde sayıyor. Evde hep birlikte olduğumuz için aslında evin giderleri her zamankinden fazla artmaya başladı. Biz de acentelerimiz, iş ortaklarımız bu durumdan etkilenmesin diye bir takım ticari şartlarımızı esnetmek istedik. Bunlardan bir tanesi protokollerdeki yüzde yüz hedef gerçekleştirme oranını yüzde doksana indiriyoruz. Biliyoruz ki yeni iş yaratmak zorlaştı. En önemli işimiz yenilemelerimizi korumak, yenilemelerimize sahip çıkmak. Eminim ki yüzde doksana indirerek protokol imzalayan dostlarımızın gelirlerinin kaybolmamasına sebep olacağız.
Bunlardan ek komisyon kazanmak için gerçekleştirmeniz gereken kriterlerden biri de üretimin büyümesi. Üretim büyümesini artık ne yaparsanız yapın bir kademe üstündeki büyüme oranıyla kabul edeceğiz. Bu da eminim ki hedef komisyon sisteminde ek komisyon alamama riskinizi en aza indirecek. Üçüncü bir e, öğemiz, bir adet başarı rüzgarını hediye ediyoruz. Biliyorsunuz e, başarı rüzgarları bizim yıl boyunca yaptığımız kampanyaların toplamı. Ne kadar çok başarı rüzgarı elde ederseniz çeşitli yurt dışı seyahatlerine, yurt dışı seyahatlerine gidebilme hakkını kazanıyorsunuz. Bu döneme özel herkese bir başarı rüzgarını aslında hediye ediyoruz. Dördüncüsü ise açıkçası benim en çok hoşuma giden koşullardan biri. Komisyonlarınızı biliyorsunuz aylık olarak alıyordunuz. Artık komisyonlarınızın tahsilatını haftalığa çektik. Böylece bu sıkışık nakit akışıklığı dönemlerinde size bir nebze nefes almayı sağlayacağımıza inanıyoruz. Bu bloğun içinde ise aslında biraz daha sizlerle, ailenizle, çocuklarınızla ilgili konular var. Biliyoruz ki evden çalışmanın en önemli aracı internet hızı. Sırf siz yoksunuz, sizler işinizi yapacaksınız. Aksigorta'ya bağlanacaksınız, çalıştığınız başka sigorta şirketleri varsa onlara bağlanacaksınız. Bir taraftan herkes kendi ekranından televizyonda filmini, dizisini seyretmeye başlayacak. Ve bugün açıkçası en çok aranan şey internetin gücü. O yüzden iki ay boyunca mevcut paketinizi yükseltmeniz için Aksigorta paket desteği veriyor. Aksigorta bambaşka destek paketinin içinde. Tabii bugünlerde en önemli şey yirmi dört saat evde ve hep birlikteyiz. Mutlaka e, farklı bir yaşamımız olacak. Daha fazla eğlenmeye, daha fazla evde vakit geçirmeye, birlikte vakit geçirmeye ihtiyacımız olacak. Evde kalmayı nasıl keyifli hale getirebiliriz diye düşündük ve Digiturk'ten iki ay boyunca geçerli olacak eğlence paketini hediye ediyoruz. Bugün en büyük korkumuz açıkçası hastaneye gitmek. Bugün hastanelerin, özellikle devlet hastanelerindeki virüs enfekte olan kişilerin sayısının artması, önümüzdeki dönemde bu enfekte olan kişilerin özel hastanelere sıçramasından dolayı herhangi bir sağlık durumunda e, hastane tercih ederken eminim ki hepimiz bir takım zorluklar karşı, zorluklarla karşılaşacağız. Bu olmasın diye bir tıbbi destek hattını siz değerli dostlarına e, bu dönem boyunca sağlamış olacak.
Üç gündür evdeyim ve açıkçası evde kalınca zamanın daha fazla zaman kaldığını fark ettik. Bunu fırsata çevirelim, kendimize yatırım yapalım dedik. Bugünler elbet geçecek ve tekrar ofisimize, tekrar sahaya çıkacağız. Kendimizi daha donanımlı birer birey haline getirmek için Aksigorta'nın günlük online eğitimleri önümüzdeki haftadan itibaren ekranınızda olacak. Evet, bu kısaca Aksigorta bambaşka destek paketini açıklamaya çalıştım. Ee, zor dönemden geçiyoruz ama yepyeni bir deneyim kazanıyoruz. Her zorluğun olumsuz tarafları olduğu gibi bunun olumlu tarafları da olacak. Kaç gündür televizyonlarda izliyoruz. Ana sloganı çok beğeniyorum. Panik olmayalım ama tedbirimizi elden bırakmayalım. Bugünler geçecek, panik olmadan geçecek, tedbirlerimizi elden bırakmadan geçecek. Ama bugünlerde her zamankinden daha fazla birbirimizle iletişim kuralım. Eminim ki Tolga Bey'in liderliğinde Boğaç, bölge müdürlerimiz, bütün satış temsilcilerimiz, satış müdürlerimiz sizlere bir telefon uzaklığında. Onlarla iletişimden kesinlikle geri adım atmayın. Her türlü sorunuza cevap verecek kişiler onlardır. Bambaşka Aksigorta, bambaşka acenteleriyle bu dönemin sonunda daha da güçlenerek çıkacaktır. Sizlere, sevdiklerinize, ailenize sağlıklı, esenlik dolu bir gün diliyorum, bir dönem diliyorum. İyi ki varsınız.